Kapaklı Koordinatörümüz Sayın Mehmet Ömeroğlu ve gemimizin kaptanı İlçe Başkanımız Sayın Ali Osman Orhan ve İl Başkan Yardımcımız Sayın Sait Yazı. Şimdi müziği biraz kısabilirsek, ben ilk önce konuşmalarını yapmak üzere teşkilatımızın değerli başkanı, ilçe başkanımız Sayın Ali Osman Orhan'a mikrofonu takdim ediyorum.
Arkadaşımız biraz gevezedir. Zorla alıyoruz elinden. Evet. Bölgemizin değerli basın mensubu arkadaşlar ve değerli dostlarımız. Önümüzde 30 Mart 2014 tarihinde yapılacak olan yerel seçimler nedeniyle bu hizmet sevdasına tutulmuş birbirinden değerli başkan adayı, aday adayı arkadaşlarımız uzun bir süredir sahalara çıkarak maddi ve manevi büyük fedakarlıklar yaparak teşkilatımızla beraber yoğun bir şekilde halkımızın yararına güzel çalışmalara imza attılar. Bu çalışmalar sonucunda da Kapaklı ilçemizde AK Parti rüzgarını en üst seviyeye taşıdılar. Bundan dolayı her birini ayrı ayrı kutluyor, teşkilatım ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Bu teşekkür artık adayımızın belirlenmiş olması nedeniyle aday olamayan diğer arkadaşlarımıza ihtiyacımızın kalmadığı ve onların bundan sonra aramızda olmayacağı anlamına asla gelmemeli. Zira biz çok büyük bir aileyiz ve onlar bizim ayrılmaz değerli parçalarımızdır. Bundan sonraki süreçte de herkese olduğu gibi onlara da fazlasıyla iş düşecek ve birlikte beraber koşacağız. Ve heyecanlı bekleyiş dün akşam saat 22.15'te son bularak genel merkezimizden gelen haber ile adayımız belirlenmiş oldu. Değerli tüm adaylarımızın içinden Sayın Ömer Karadeniz AK Parti Kapaklı Belediye Başkan adayımız olarak belirlenmiştir. Partimize, ilçemize ve bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Mevcut belediye yönetiminin Kapaklı'nın sorunlarına çözüm bulacak bir anlayışta olmaması ve sorunların birçoğunun kangrene dönüşmesi nedeniyle çok acil olarak değişime ihtiyaç duyulmaktadır. Değişim ve hizmet dendiğinde Türkiye'nin her bölgesinde olduğu gibi burada da akla AK Parti belediyeciliği gelmektedir. Allah'ın izni ve ilçemize hizmet gelmesini gönülden isteyen tüm halkımızın desteğiyle 30 Mart 2014 akşamı daha büyük kalabalıklarla Ak Belediye'ye hep birlikte yürüyeceğiz. Halkımızın ve ilçemizin ihtiyaç duyduğu kalıcı hizmetlere tüm ekibimizle birlikte gece gündüz çalışarak iktidarın gücünü de arkamıza almak suretiyle yeni ilçe olan Kapaklı'mızı yaşanabilir bir şehir ve cazibe merkezi haline getireceğiz. Bu davaya inanan bütün arkadaşlarımıza çok iş düşmektedir. Buradan AK Parti Kapaklı Belediye Başkan adayımız Sayın Ömer Karadeniz'e başarılar diliyorum. Teşkilatımız ve bu davaya inanan tüm arkadaşlarımızla beraber yanında olacağımızı ve 30 Mart 2014 tarihinde Kapaklı'yı Ak Belediye ile buluşturacağımıza olan inancımla hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Başkan Yardımcılarım, çok kıymetli dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı olan gençler, AK Parti'nin ak yüzleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Değerli dostlarım, AK Parti Kapaklı Belediye Başkan Adaylığı benim için, Kapaklı için, sizin için, ülkem için hayırlı olsun. Millete hizmet yolunda bu kutsi vazifeyi bana tevdi eden başta Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, genel merkezime, il başkanıma, milletvekillerime, ilçe başkanıma başından beri destek ve dualarını benden esirgemeyen siz değerli dostlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum.
Ayrıca yaklaşık bir yıldır sahada beraber çalıştığım dava arkadaşlarım Sayın Akın Yılmaz'a, Sayın Ercan Üçel'e, Sayın İrfan Demir'e, Sayın Mustafa Çetin'e, Sayın Recep Bıyık'a, Sayın Salih Bezgin'e, Sayın Şakir Demirel'e ve tüm teşkilat mensubu arkadaşlarıma da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, siyasette hizmet noktaları sınırlı, talepler fazla olunca maalesef her isteyen istediği noktada olamıyor. Herhalde bunun adı da kader olsa gerek. Bugün benim burada oluşumun da kaderin bir tecellisi olarak görün. Yoksa benim diğer arkadaşlarımdan fazla bir tarafım, onların da benden eksik bir yanı yoktur. Benim bu değerli arkadaşlarım da en az benim kadar bu işe layıktır. Ancak bu kutsi vazife bana nasip oldu. Değerli dostlarım, takdir edersiniz ki bu dönem AK Parti adaylarını birkaç elemeden geçirerek seçti. Bizzat Başbakanımızın başkanlık ettiği bir komisyon tarafından seçildik. Yani bizleri Başbakanın kendisi seçti. Bugün burada beni sadece Ömer Karadeniz olarak değil, aynı zamanda Başbakanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir temsilcisi olarak görün. Çok kıymetli aday aday arkadaşlarım, AK Parti çatısı altında her daim yanınızda ve hizmetinizde olacağımı bilmenizi isterim. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, bugün bir olma günüdür, beraber olma günüdür. Kapaklımızı ilçe yapan Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vefa borcumuzu ödeme günüdür. Bugün Kapaklı'da AK Parti iktidarının işaret fişeğinin atılacağı gündür. Bugün ihmal edilmiş Kapaklı'ya hizmet etme günüdür. Bugün Kapaklı'da kaybolan 10 yılını telafi etme günüdür. Aziz dostlarım, ben hiçbir zaman bir zümrenin, bir bölgenin, bir kesimin, Bir ilde göçenlerin belediye başkanı olmayacağım. Ben bütün Kapaklı'nın belediye başkanı olacağım. Kapaklı 81 vilayetimizden gelen insanların birlikte kardeşçe yaşadığı çiçeği burnunda bir ilçemizdir. Asla hiç kimseye karşı ayrımcılık içinde olamayız. Adam ayıramayız, insan kayıramayız. Çünkü biz yaratılanı severiz, yaratandan ötürü. Biz 72,5 millete aynı nazarla bakan bir inancın mensuplarıyız. Biz kimselerin, kimsesizlerin kimsesi, sessiz yığınların sesi olacağız. Bizim işimiz hizmet, gücümüz millet olacaktır. Bizim hiç kimseyle bir kavgamız olamaz. Biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldik. Aziz dostlarım, bugün burada huzurlarınızda AK Parti'nin belediye başkan adayı olarak seçim startını vermiş bulunuyorum. Bu yarışın sonunda zafer bizim olacaktır. Zafer inananlarındır. Biz inanarak yola çıktık. Bu konuda azimliyiz, kararlıyız, inançlıyız. Kapaklı'ya AK Parti'nin bayrağını dikeceğiz. Buna aday olarak ben hazırım. Teşkilatımız hazır. Kapaklı hazır. Gazanız mübarek olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir müsaade ederseniz.
Başbakanımız
Bir saniye, aday adaylarımızla birlikte. İşte şu birliği, beraberliği bir alkışlayın.
Ey sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkemdeki kuşlardan ne haber vardır?
Şimdi buradan yürüyerek
Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır.